Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ekmek tarifi vereceğim. Çok muhteşem oldu. Bu tam anlamıyla bir ekmek tarifi arkadaşlar. Ekmeği de bu virüs sayesinde yapa yapa öğrendik. Püf noktalarını anladık, neler olduğunu. Bu videomda bütün püf noktaları ile birlikte ekmek yapımı ile ilgili her şeyi paylaştım arkadaşlar. Deneyimlerimi, tecrübelerimi hepsini paylaştım. Mutlaka tarifimde kalarak siz de aynı şekilde yapın. Kesinlikle hüsrana uğramayacaksınız. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık olan ekmeklerinizle birlikte sofralarınızda yiyeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka sonuna kadar izleyin ve eğer sonunda yapıp beğenirseniz mutlaka yaptığınıza dair de yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü çok güzel bir ekmek tarifi bu. Herkesin yaşadıkları ile ilgili bilgilerini bilmek isterim. Umarım siz de benim gibi memnun kalacaksınızdır inşallah. Bakalım hadi şimdi birlikte tarife geçelim. Arkadaşlar ekmeklerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi sizlere şu kıtır sesiyle baş başa bırakmak istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? O kadar güzel ki. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ekmeğimizi yapmaya başlayacağım. Öncelikle instant mayamızı karıştırma kabımızın içerisine döküyorum. Boşalttım bir paket. Eğer instant mayanız yok, yaş mayanız varsa da yarım paket kullanın bu tarifte. 1,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şekerim ve bir tatlı kaşığı da tuzumdan ilave ediyorum arkadaşlar. Önce şöyle bir kaşıkla güzelce karıştırıyorum bunları. Unum da bu arada 4-5 su bardağı da unum var. Ama hepsini kullanmayacağım. Yavaş yavaş ilave ederek kullanacağım. Çünkü unun cinsine göre değişken gösterebiliyor. Bugün farklı bir un aldım. Ben de yeni bir paket açtım. O yüzden yavaş yavaş ekleyeceğim. Normalde bu tarifte 4 su bardağı kadar, 3,5-4 su bardağı kadar un gidiyor. Ama dediğim gibi hem biraz işte yoğururken üzerine yavaş yavaş ilave edeceğim. Hem de Unumu dediğim gibi kontrollü ilave etmek her zaman için önemli ekmek yoğurma işleminde. Şöyle mayamız güzelce bir erisin arkadaşlar. Şimdi eridi, karıştırdık güzelce kaşığımızla. Mayamızı erittik. Bakın hiç kalmadı. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim dediğim gibi. Burada 4 su bardağı un var. Şu bardaklarla arkadaşlar bu arada ölçtüm. Şöyle kaşığımla yavaş yavaş toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Bu kadarı kalsın. Çıtır çıtır çok güzel ekmekler yapacağız bugün sizlerle. Şimdi elimle toparlayacağım arkadaşlar. Şöyle kaşığımı sıyırıyorum ellerimle. Bundan sonra elimle yoğurarak devam edeceğim. Bu arada suyunuzu arkadaşlar mutlaka eğer arıtma suyundan kullanarak yaparsanız daha güzel oluyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, un ekleyeceğiz biraz daha. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hamurum yumuşak. Şöyle güzel kıvam alan bir hamur oldu. Kıvamını çok güzel bir şekilde aldı. Şimdi bunu tezgahıma alacağım. Şöyle un serpilediğim tezgahımın üzerinde. İşte onu şu kadar kaldı arkadaşlar. 4 bardaktan şu kadar kaldı. Onu da ben biraz da fazla koydum 4 bardaktan. Yaklaşık 5'e yakındı o. O kadar bir şey kaldı işte. 5 değildi tam ama 5'e yakındı. Şu kadar bir un kaldı. Bununla da işte böyle serpme işlemler için kullanırım diye düşündüğümden ayırdım. Şimdi şöyle tezgahımı aldım, unladığım arkadaşlar, elime yapışmaması için şöyle güzel bir şekil verdik tezgahımızla. Şimdi bunu yine yoğurma kabımızın üzerine içerisine koyup bir 40-45 dakika kadar mayalanması için bekleteceğiz. Bu işlem sıcak bir ortamda olursa daha kısa da sürebilir arkadaşlar. Ortamın sıcaklığıyla alakalı mayalanma süresi. Şimdi üzerini streç filmle örtüp mayalamaya bırakıyorum. Şu şekilde streç film ile ağzını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hamurumu çıkarttım. Muhteşem bir şekilde kabardı. Bunu ben balkonumda çok güzel bir güneş vardı bugün. Üzerini streç filmiyle örttükten sonra balkonumdaki masama koydum arkadaşlar. Puf puf kabardı. Bu mayalanma süreci tamamen az önce de belirttiğim gibi sizin ortamınızın sıcaklığına bağlı. Eğer böyle sıcacık bir ortamda olursa zaten ılık suyla yapıyoruz ya, o hamur sıcak oluyor yoğururken zaten. Ve sıcak bir ortamda tekrar mayalanmaya devam ederse böyle kocaman bir hamur oluyor. Şimdi un serptik tezgahımızın üzerine ve hamurumuzu çıkartacağım şimdi. Şöyle bir spatula yardımıyla çok da hamurumun içindeki o puf pufluğu almak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle aldım. Ve burada şöyle güzelce onu kıvam aldırtıyorum yine. Şöyle birazcık daha serpeledim. Şöyle kıvam aldırtıyorum. Çok da oynamayacağım. O yumuşaklığının gitmesini istemiyorum. Çünkü puf pufluğunun gitmesini istemiyorum. Şöyle birazcık elimle toparlayarak yoğuruyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bundan küçük küçük topçuklar yapıp hamurlarımızı hazırlayacağız. Şöyle bir bıçak yardımıyla 11 tane beze yapacağım. Keserken bile arkadaşlar pop pop oluyor. İnanın tarife bayılacaksınız. 11 eşit parça yapacağız arkadaşlar hamurumuzdan. İsterseniz bu büyüklüğü değiştirebilirsiniz de. Daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama ben 11 tane parça ayırıp o şekilde yapacağım şimdi. Şöyle bir tepsi ayarladım arkadaşlar. İçerisine un serpeledim. Şimdi böyle ayırdığım unlarımı, pardon, ayırdığım bezelerimi böyle topçuk yapıp elimde şöyle yuvarlayıp tepsimin içerisine alıyorum.
Evet, bezelerimi bu şekilde ayarlıyorum. Bezelerimi hazırladım arkadaşlar. Tezgahıma biraz un serpeledim. Şimdi şu şekilde açıyorum. Açtıktan sonra şöyle ellerimle arkadaşlar, bakın ellerimle şöyle üçgen şekilde ortasını bombe yapacak şekilde içine doğru bastırıyorum. Bakın. Çok basit. Şöyle sürekli geliyorum. Ortasını bombe yapmak için arkadaşlar kenarlarından şöyle bastırarak getiriyorum. Bu kadar. Bakın ortası şöyle bombe oluyor. Ortası şu şekilde bombe olacak şekilde kıvırıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Açtım. Ellerimle şu şekilde veriyorum. Bakın. O bombalıyı veriyorum arkadaşlar orta kısmına. Ekmek görünümü oluyor yani normal fırından aldığımız ekmek görünümü oluyor. İçerisindeki havayı alıyoruz. Bu önemli bir püf nokta ekmek yapımında. Ve şöyle fırın tepsimin içerisine diziyorum arkadaşlar ekmeklerimi.
Hamurumuzu aldık arkadaşlar. Şöyle elimizle açtırdık. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok basit, şu şekilde devam ediyoruz. Ucunu da birleştirip şöyle ortasını bombeli yapacak şekilde uçlarını da sivriltiyorum. Ortası bombeli olacak. Bu şekilde arkadaşlar bir tepsiye hazırladım ben. Şimdi bu ikinci tepsi hamuru olacak. Devam ediyoruz. Açtırdık. Şu şekilde kıvırıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde içindeki havayı alıyorum. Döndürdüm. Döndürdüm. Ve şöyle birleştiriyorum. Uçlarını da uzatıyorum şöyle elimle. Ekmek şeklini veriyorum arkadaşlar. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde yapıyorum. Açtım. Şu şekilde kıvırıyorum arkadaşlar. Gayet güzel ve kolay oluyor. Kıvırarak geliyorum. Ve sonunda birleştiriyorum hamurumu. Ve ucunu uzatıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Çok basit oluyor gerçekten de. Bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle açtırdım. Şöyle elimle içine doğru bastırıyorum arkadaşlar. Zaten o yapışıyor. Görüyorsunuz bakın. Şöyle uçlarını da sivriltiyorum elimle. Birleştirme işleminden sonra şu şekilde bırakıyorum. Tepsimin içerisine alacağım arkadaşlar bunu. Bu şekilde. Arkadaşlarım şimdi tepsimize ekmeklerimizi dizdik. Ekmeklerimiz şimdi tepsi mayalanması için bir 30 dakika daha mayalansın diye bekleteceğiz. Bu arada bir 10-15 dakika sonra da fırınımızı 230 derece sıcaklığa ayarlayalım. Fırınımız da yavaş yavaş ısınmaya başlamış olsun. Çünkü ekmeklerimizi fırına verdiğimizde fırınımızın sıcak olması gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Bunu mutlaka unutmayın.
Bu şekilde bir 30 dakika kadar bekleteceğiz. Eğer dilerseniz fırınınızı 50 dereceye ayarlayıp hemen o şekilde bir 10-15 dakika 50 derecede mayalandırabilirsiniz de. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. 2 tepsi ekmeğimiz çıktı. 11 adet. Diğer tepsimiz de burada. Hemen yan tarafta diğer tepsimiz de arkadaşlar. Şimdi bir 10 dakika, pardon bir yarım saat kadar bekletiyoruz tepsi mayalanması için. Şimdi arkadaşlar mayalandı. Tepsi mayamız da olduktan sonra şöyle kenarlarına çizikler atıyorum. Ve 230 derece önceden ısıttığım fırının içerisine göndereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi fırınıma gönderiyorum. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Evet, şimdi fırına gitmek üzere ekmekçiklerimiz hazır. 230 derece önceden ısıttığımız fırınımızın içerisine gönderiyorum. Arkadaşlar göndermeden önce isterseniz şöyle un serpip üzerine fırından çıkmış havası da verebilirsiniz. Çok az şöyle unu gezdirelim üzerlerinde. Şimdi fırına gitmek için ekmeklerimiz hazır. Arkadaşlar ekmeklerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi sizlere şu kıtır sesiyle baş başa bırakmak istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? O kadar güzel ki. Yani dışı kıtır kıtır, içi muhteşem güzel. Şimdi size içini açıp bir de göstermek istiyorum. İç dokusunu da görün arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oldu ya. Hepiniz kesinlikle yapın arkadaşlar. Müthiş derecede lezzetli ve çok güzel bir ekmek tarifi. %100 yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Kesinlikle şaşmayacaksınız ve nefis derecede güzel ekmekleriniz olacak. Yani bunu sizin <laughs> yaptığınıza inandırmanız gerekebilir. Hatta öyle söyleyeyim size. Çünkü gerçekten şu çıtırlık vesaire hepsi ayrı ayrı. Yani çok güzel pişti. Kesinlikle arkadaşlar tavsiye ediyorum. Yapın ve ailenizle birlikte afiyetle yiyin. Deneyecek herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.